Ünlü sanatçı NAZAN ÖNCEL'den acı haber geldi. Maalesef hayatını kaybetti. Oğlundan duygusal veda. Ünlü sanatçının ölüm anındaki sözleri herkesi ağlattı. Müzik dünyasının efsane güçlü güçlü kalemi ve sıra dışı sesiyle gönüllerde taht kuran NAZAN ÖNCEL'den az önce gelen haber milyonları yasa boğdu. Geçtiğimiz günlerde kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılan ve yoğun bakımda tedavi altına alınan ünlü sanatçının bu sabah saatlerinde hayatını kaybettiği açıklandı. Sevenleri, ailesi, sanat camiası ve tüm Türkiye NAZAN ÖNCEL'in ardından gözyaşlarına boğuldu. yetmişli yıllardan bugüne Türk müziğine damga vuran sayısız hit parçaya imza atan Öncel'in ölüm anındaki son sözleri ise herkesi derinden sarstı. Geçtiğimiz hafta tansiyon ve nabız yüksekliği şikayetiyle hastaneye başvuran NAZAN ÖNCEL'e ilk müdahale yapılmış, kalbine bir stent daha takılmıştı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen NAZAN ÖNCEL'in sağlık durumu giderek kötüleşti. Yoğun bakımda tutulan sanatçının gece saatlerinde fenalaştığı ve tüm çabalara rağmen sabaha karşı yaşam savaşını kaybettiği bildirildi. Oğlundan gelen duygusal veda, seninle gurur duyuyorum anne. Acı haberi alan NAZAN ÖNCEL'in oğlu hastane önünde kameraların karşısına geçerek duygusal bir açıklamada bulundu. Gözyaşlarını tutamayan oğlu şu sözleriyle annesine veda etti. Ben sadece bir anne kaybetmedim. Bu ülke çok büyük bir sanatçıyı kaybetti. O her zaman güçlüydü ve artık çok yorgundu. Kalbi bu dünyaya fazla geldi. Işıklar içinde uyu annem. Seni hep müziğinle yaşatacağız. Bu sözler sosyal medyada kısa sürede yayıldı. Binlerce kişi paylaşımın altına taziye ve başsağlığı mesajları bıraktı. Son sözleri ise herkesi ağlattı. NAZAN ÖNCEL'in hemşiresine fısıldadığı son sözler sağlık çalışanları tarafından ailesine aktarıldı. Öncel'in son sözlerinin şu şekilde olduğu öğrenildi. Müziğim nefesim kadar gerçekti. Eğer yeniden doğarsam yine şarkılarla konuşmak isterim. Bu sözler sanatçının hayatı boyunca müziğe olan derin bağlılığını bir kez daha gözler önüne serdi. Cenaze töreni yarın düzenlenecek. Sanatçının yakın dostlarından alınan bilgiye göre NAZAN ÖNCEL için yarın İstanbul'da bir cenaze töreni düzenlenecek. Ardından vasiyeti üzerine memleketi İzmir'de toprağa verileceği öğrenildi. Törene sanat camiasından birçok ünlü ismin katılması bekleniyor. Acı haberin ardından sanat dünyasından pek çok isim sosyal medya üzerinden duygularını paylaştı. Sezen Aksu, sözlerinle dans ettik, şarkılarınla yaşadık, ruhun şad olsun derken Tarkan ise seninle büyüdük, şarkılarınla güç bulduk, huzurla git güzel kadın sözleriyle duygularını ifade etti. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.